Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim bir tane İngilizce dersim var. Şimdi benim bir tane kitaptan böyle etkinlik malzemeli işte bir tane etkinlik var. Onu beraber yapacağız arkadaşlar. Şimdi ilk başta telefonumu şöyle yerleştireyim. Tamam. Alalım şöyle kitapları. Evet arkadaşlar. Şimdi böyle bir İngilizce defterim var. Böyle bir şeyler yapıyoruz. Mesela şurayı yapacağız. Burayı yapacağız. İlk başta arkadaşlar şöyle İngilizce defterim var. İlk İngilizce işte dersim var benim. Şimdi açıyoruz. 199. Ay 199 diyorum. 99. sayfa. Evet arkadaşlar burası. Burada şey yapacağız. İşte ilk başta bunu kesip gelelim. Pokus, pokus, pokus. Evet arkadaşlar şimdi buradan çıkardım. Hemen kesip geliyorum. Bekleyin. Hop. Evet arkadaşlar şimdi bunları kestik. Şimdi arkadaşlar ne yapacağımızı göstereceğim. İlk başta şunları bir kenara çekelim. Şöyle. Hemen defterimiz gelsin. Pokus pokus. Hop. Geldi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ne yapacağımızı göstereyim. Hemen telefonu şöyle yerleştireyim. Evet. Arkadaşlar şöyle defterimizi aldık. Sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir şey var. Bunun altını böyle katlayacaksınız. Sonra bunu böyle şöyle yapıştıracaksınız. Çok kolay arkadaşlar. Hepsini öyle yapıp gelin. Bekle birkaç tanesini göstereyim. Mesela bak şu çizgili yer var. Bunu şöyle katlayayım hemen. Evet katladım. Gördüğünüz gibi katladım. Bu gördüğünüz gibi şöyle yapacağım, yapıştıracağım. Hemen hepsini yapıştırıp geliyorum. Arkadaşlar bu arada piritle yapıştıracaksınız bu arkalarını. Bakın ben turuncu böyle pirit aldım. Hemen piriti yapıştırıp geliyorum ve hepsini yapıştırıp geliyorum. Pokus pokus. Evet arkadaşlar az kaldı. Gördüğünüz gibi altına yapıştırdım. Şöyle. Mesela nereye yapıştırayım? Buraya yapıştırayım. Şöyle. Böyle yapıştırın sonra böyle. Arkadaşlar az kaldı. Şöyle göstereyim. Tam bitmedi. Hemen hepsini yapıp geliyorum. Pıt. Evet arkadaşlar. Şimdi bitti. Şimdi gösterelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi beğendiyseniz like atın, beğenmediyseniz yorum yazın. Şimdi arkadaşlar hoşçakalın, bay bay. Hepinizi çok seviyorum. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın, bay bay.